Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu uzaktan uzağa, dayanamam hiç kimselere yaramam artık. Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu uzaktan uzağa, dayanamam hiç kimselere yaramam artık. Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu uzaktan uzağa, dayanamam hiç kimselere yaramam artık.